Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Güzel bir köy hayatı ve güzel bir bayram sabahıyla bugün karşınızda olacağız ve bayram günüyle karşınızda olacağız inşallah. Bu bayram sabahını ve bayram gününü inşallah yine sizlerle paylaşmak istedim. Sabahın erken saatlerinde çekimimi yapacağım. Ee, kahvaltıyla beraber camide kısa kısa görüntüleri inşallah sizlerle paylaşacağım. Daha sonra da elimden geldiğince de bu videoyu bugün içerisinde yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Yine e, bayağı bir videomuz var aslında. E, o videolardan önce bunu bayram sabahına yetiştireceğim inşallah. İlk günden sizlere paylaşacağım Allah'ın izniyle. Bayram sabahında gerçekten serin bir hava var. Rabbime şükürler olsun bu bayram sabahını da bizlere yetiştirdiği için. Rabbim Allah'ın izniyle de nice bayramlara bizlere yetiştirmeyi nasip eylesin. Sağlıklı, huzurlu bir şekilde ulaştırmayı nasip eylesin inşallah. Buradan büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Rabbim bayramımızı mübarek eylesin inşallah. Yine e, Ramazan ayında girmeden önce söylediğimiz gibi bu sene gurbette olan ve memleketine gelemeyen bayramı memleketinde yaşayamana, yaşayamayana Rabbim seneye inşallah Ramazan bayramını memleketinde yaşamayı nasip eylesin. İnşallah bu sene gelemeyenler seneye Allah'ın izniyle bayramı köyünde, memleketinde, toprağında geçirmeyi nasip eylesin inşallah. Gurbette çünkü gerçekten çok zor arkadaşlar. Bizler de e, zamanında gittik gurbette. Birkaç bayram yaşadık, geçirdik. E, gerçekten kolay değil. İnsan memleketinde olmayınca, toprağında olmayınca o bayramın fazla bir tadı olmuyor. Gerçekten. Şehirde e, ne kadar da olsa köydeki gibi bayramı yaşayamıyoruz. Tamam, orada da belki bayram namazına gidiyoruz ama e, mezara gidemiyoruz. E, mesela dedelerimizin, babalarımızın Allah rahmet eylesin, E, mezarına gidemiyoruz. Mezarına gitmeyince de o bayram sabahını yaşayamıyoruz. Sonra gelip mesela köyünde olsun, memleketinde olsun, e, yakınlarıyla, akrabalarıyla ba- e, bayramlaşmayı yaşayamadığı için o bayramdan fazla bir tad alamıyor arkadaşlar. O yüzden bu bayram gelemeyenler inşallah Kurban Bayramı'na, Kurban Bayramı'na da gelemeyecek olanlara Rabbim seneye gelmeyi nasip eylesin inşallah. Bu bayram e, sabahında arkadaşlar şimdi e, namaza gideceğiz. Namazdan sonra e, mezarlığa gideceğiz. O mezarlık kısmını belki paylaşmayabilirim. Geldikten sonra da bugün normalde bizim buralarda adet olan dolma yemeği yapıyoruz sabahları. Ramazan ayının bitişi ve bayramın sabahında bizim yani burada adet olan e, dolma yapıyoruz arkadaşlar. Yaprak sarması falan yapıyoruz. Ama bugün herhalde yetiştiremeyeceğim. Çünkü ben bu videoyu size yetiştirmek için e, dolma ve yaprak sarması biraz geç kalacak. Bir de annem geldi dedi, biraz işlerimiz yoğun olduğu için de bayram sabahında İnşallah normal kahvaltıyla videomuzu bugün bitireceğiz. Kısmet olursa yarın e, dolma yaparsak o günü yarın yapacağız. E, çekme fırsatım olursa da yarından sonra inşallah paylaşacağız. Bu arada yarınki videomuz, evet unutmadan söyleyelim arkadaşlar. Yarın e, biz iftar yemeklerini bitirmiştik. İftar yemeklerinden sonra aslında e, köyümüzde her sene yaptığımız e, iftar yemeğimiz var. Komple köylülerimizle beraber iftar yemeğimiz var. Onu inşallah yarın e, öğle saatlerinde sizlere paylaşacağım. Güzel bir iftar yemeğimiz var. Ramazan'a başladık, Ramazan'ı bitirdik. Bayram sabahı bir bakmışız ki Kurban Bayramı gelmiş. Zaman nasıl geçmiş gerçekten anlamıyoruz artık.
Ve kendisine gelen hediye koyunu ona gönderdi. O da kendisinden daha çok muhtaç olduğunu sandığı bir başkasına gönderdi. Derken koyun bu suretle tam yedi ev dolaştı ve sonunda ilk geldiği eve dönüp geldi. Bunun üzerine onların bu davranışlarını öven şu ayet-i kerime nazil oldu, indi. Kendileri muhtaç olsalar dahi onları kendilerine tercih ederler. Yani kendi ihtiyacın olsa bile ilk önce Müslüman kardeşini düşünür. Şimdi burada demek istediğim, maddi durumu iyi olan kardeşimiz ne yapıyor? Ben şu kardeşime koyun hibe edeyim, ihtiyacını gidersin. Yani işte yani kimse muhtaç olmasın. Ne yapıyor? Diyor ki benim kardeşim muhtaçtır. Ben değil de o yesin. Vefa gösteriyor. Ya o sahabeler yaşamış bir dönemi tam böyle zirveye yaşamışlar. Bunun üzerine diğer eve giderken diyor ki belki kardeşim benden ihtiyacı vardı, o ona gönderdi. O ona gönderdiyken ilk gönderdiği kişiye döndü. En çok ihtiyaç sahibine. Ne yaptı? Hepsi birden kazandı. Uzun direkt Türkçesine başlayalım. Müslüman, Müslümanın din kardeşidir. Müslüman kardeşine haksızlık etmez. Onun başına gelen musibette yalnız bırakmaz. Her kim Müslümanın Müslüman kardeşinin yardımında bulunur ve onun ihtiyacını görürse Allah da ona yardım eder ve muhtaç olduğunu ona verir. Her kim bir Müslümanın sıkıntılarından birini giderirse Allahu Teala da buna karşılık kıyamette sıkıntılarından birini giderir. Her kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allahu Teala da ahirette onun ayıbını örter. Şimdi bak ne diyor burada? Ayıbını örterse. Şimdi bizim bulunduğumuz ortamlarda en çok eksiklerimizden biri nedir? Hep birbirimizin ayıbını söylüyoruz. Ne bileyim gülerek işte bu böyle yaptı falanca şöyle yaptı. Aslında bunu söylemekten affedilmeyecek günah söylüyorsun. Bak sen şimdi günah yaptığında sadece Allah'tan sen aranda. Ama başkasının ayıbını söyledin mi başka kişiye de günahını şahit tutuyor. O dinleyen kişi de günahkar oluyor. Sen ayıbını söylediğin için iki kat günaha giriyorsun. Hem kul hakkı hem de kendi günahın iki kat. Ne oluyor? Affedilmesi mümkün olmayacak dereceye geliyorsun. En büyük eksiklerimizden biri inşallah bu hatayı yapan arkadaşlarımız olursa inşallah mümkün derece ne yapalım? Uyarmaya çalışalım. Çünkü e, şu anki toplumda pek bunlar bilinmiyor. Çok eksiklerimizden biri.
Başka bir hadis-i şerifte birbirinize haset etmeyiniz. Yani birbirinize ne yapmayın böyle e, çekememezlik. Haset ne demek? Çekememezlik. Birbirinize alışverişte aldatmayınız, birbirinize dargın durmayınız ve birbirinizden yüz çevirmeyiniz. İşte bugün bayram günü inşallah. Dargın olanlarımız mümkün derece inşallah e, dünya sevgisi. Peygamber aşkı kafire muhabbet bir kalpte bulunması mümkün olmadığı gibi kalpteki derdin de bire indirilmesi gerekir. Yani Allah sevgisiyle dünya sevgisi bir kalbe sığmaz. Allah sevgisiyle dünya sevgisi bir kalbe sığmaz. Biri geldiği zaman diğeri çıkıp gider. Şairlerden biri şöyle diyor. Leb zikirde amme gönül fikri cihanda, kaldı arada sübhani mercan mütereddit. Dudak zikrediyor, kalp ise dünya şehvetlerini tefekkür ediyor. Yani Allah diyoruz ama gönül başka yerde. Olmaz. Yani dilden gönül bir olacak. Şimdi biz Müslümanız diyoruz. Ama bir ağzımıza Müslümanız diyor. Ama namazı kılmıyorsak, Allah olan e, ibadetlerimizi, e, görevlerimizi yerimize getirmiyorsak ne oluyor? Bu tam bir Müslümanlık olmuş olmuyor. Bu arada eldeki tesbih de şaşırmıştır. Allah mı diyeyim yoksa dünya mı? İşte aşık sevgilisindeki fani olup tek kaldığı için onun gönül evine sığabilmiştir. Cennete girebilmek için de derdi bire indirebilmek gerekir. Cennete girebilmek için de derdi bire indirmek gerekir. İnşallah derdimiz her şeyden önce Allah rızası olsun. Her şeyi inşallah Allah rızası için yapalım. Şimdi vaktimiz e, iki dakikamız var inşallah. Hemen e, bayram namazının kılınışı inşallah anlatalım. Bayram namazı Ukebbiru tekbira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah vahdehu sadaka va'dehu ve nasara abdehu azza cundehu ve hazemel ahzabe vahdeh. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve Hamd. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyahu muhlisina lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allazine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn. İlâ âhire. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnnemel mu'minine lil mu'mini kel bunyani yeşuddu ba'duhu ba'dan. Bayramımız kutlu, gönlümüz iman ve neşe dolu olsun. Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola. Cümle günah af ola, bayram o bayram ola. Muhterem Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif'in ilahi tedrisatından geçen kullarına bayramı lütfeden Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramları Allah'ı anma, birlik ve beraberlik, sevinç ve neşe günleri ilan eden Resul-i Kibriya Efendimiz'e salatu selam olsun. Aziz müminler, bayramlar fıtratımızla buluşma günleridir. Birbirimize gönlümüzü açma, sevincimizi paylaşma günleridir. Kardeşliğimizi pekiştirme, yüreklerimizi birleştirme günleridir. Bayramlar dilleri, renkleri ve coğrafyaları farklı. İmanları, gönülleri ve duaları aynı Müslümanların vahdet şuuruna erdiği anlardır. Her nimet gibi bayram da şükür vesilesidir. O halde şükrümüzle tüm varlığın ve nimetin kaynağı olan yüce yaratıcımıza yakınlaşalım. Bayramları hakiki bayram, hakiki manada bayram haline getirecek olan bizleriz. Öyleyse bayramın neşesini ve mutluluğunu herkesle paylaşalım. Paylaşarak iyi ve güzel olanı çoğaltalım. Acısı olanın acısını azaltalım. Yükü olanın yükünü hafifletelim. Derdi olanın derdine ortak olalım. Aziz kardeşlerim, وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et. İlahi emrine boyun eğerek Ramazan mekteb- mektebinde kazandığımız güzel hasletleri hayatımız boyunca koruyalım. Ramazan'ın huzur, bereket ve samimiyetini ömrümüzün her anına taşıyalım. Bu vesileyle aziz milletimizin ve İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum. Bayramımız birlik, beraberlik ve kardeşliğimize, İslam coğrafyasının huzur ve selametine, insanlığın kurtuluş ve hidayetine, Vesile olsun. Bayramımız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Estaizu billah inned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillahi hamden kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fahameti şani şerefi safihi. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber,
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, velillahil hamd.
Ve evet arkadaşlar, bayram namazına gittik. Bayram namazını kıldık. Daha sonra mezara gittik. Mezardan geldik çok şükür. Ve şimdi de kahvaltımızı yapacağız. Çok şükür bugün bayramda arkadaşlar bu şekilde geçirdik sağ salim, şükürler olsun. Rabbim diğer bayrama, kurban bayramına ve kurban bayramına beraber diğer Ramazan bayramına da bizleri ulaştırmayı nasip eylesin inşallah.
Bayram sabahında yine bir elektrik kesintisi oldu. Elektrik kesintisi olmasıyla beraber kahvaltıya başlayacaktık ama hayvanların sağımı var arkadaşlar. Atların temizlenmesi var. Onları yapacağız inşallah. Ee, hemen kahvaltımıza zaten başlayacağız. Bir taraftan e, o işler olurken diğer taraftan ise şu anda içeride kahvaltı hazırlanıyor. Evet, bayram mesajı alalım herkese. Şimdi herkes bayram yorumları yapacak.
İnşallah nice bayramlara ama böyle yalnız değil, çok kalabalık olması dileğiyle.
İnşallah. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Amin cümlemizin, teyzelerimize, nenelerimize, bize ekran başında izleyen herkese.
Ee, uzun zaman sonra bayram kahvaltısı aslında bir sözümüz vardı ama o olmadı gerçekten.
Geç kaldık, geç. Bir de elektrik gitti. Bak hayvanlar bile kaldı daha şimdi sağıyor anne. Ama yarına mesela diyeceğim de akşam misafir
Yarın olursa ya, yarın zor.
Aynen. Yo akşam mesela ikindi saati sağ yapılır. Sabahleyin erken ocağa koyulursa olur, niye olmasın?
Kısmet.
Mustafa bayram çocuğu daha uyuyor.
Evet. Daha önce söylediğimiz gibi arkadaşlar, ne kadar da olsa e, memlekette bayramlar güzel geçiyor ama ama gerçekten şöyle bir şey daha var. E, bayramlar eski bayramlar değil maalesef. Yani küçüklüğümüzde böyle ayakkabımızı alırdık, geceden yastığımızın altına koyardık. Hani sabah giyeceğiz diye o bayram sabahını beklerdik. Bayram ee, sabaha olduğu zaman camiye gittikten sonra, camiden geldikten sonra da mezarlığa gittiğimiz zaman böyle artık yürüyerek koşarak giderdik ki oradan şeker toplamak için. Ve geldikten sonra e, köyü gezerdik. Köyü gezdiğimiz zaman da böyle hem harçlık toplardık hem de güzel güzel şekerler toplardık gerçekten. Ama gerçekten artık o şey kalmadı. Ne kadar da desek de o eski bayramlar kalmadı arkadaşlar. Gerçekten kalmadı. Rabbim hayırlısını versin. Rabbim sağlık versin, huzur versin yeter ki. Biz bazen bunları söylerken e, diğer taraftan düşündüğümüz zaman da yani o kadar hastalık oldu, o kadar hastalıkları atlattık, geçirdik. Şükürler olsun Rabbimize. Bugünlerimize şükürler olsun.
Akbaşına daha var değil mi anne?
on beş günü var günü bitmeye.
He.
Ondan sonra artık bekleriz. Bir hafta mı yerim, on gün mü yerim. Belli olmaz. Çünkü baksana hareketleri ağırlaştı. Daha torbası da tam dolmuyor. Daha torbaları tam dolmuyor.
Ve evet arkadaşlar, kahvaltımız da hazır. Ve şimdi misafirler geliyor gidiyor derken videomuzu hemen bitireceğiz. Biraz geç kaldık. İyi ki e, dolmayı falan yapmamışız. Onu da yapsaydık hiç yetiştiremezdik.
Evet.
Ve bir videomuzun da arkadaşlar burada sonuna geldik.
Allah herkesin,
Tekrardan bayramınız mübarek olsun inşallah.
Allah her seneye nasip etsin inşallah. Kalabalık bir şekilde.
herkesin bayramı mübarek olsun. Nice bayramlara inşallah. Allah her seneye nasip eder inşallah herkesin.
Allah razı olsun cümlemiz inşallah.
Bütün izleyen izlemeyenlerin bayramı mübarek olsun.
Amin.
Cümlemizin bayramı mübarek olsun tekrardan. Rabbim hem Kurban Bayramı'na hem de diğer bayramlara yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.
Eyvallah.
Amin.
Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın inşallah.
Sen şöyle git Mustafa'yı getir.
Mustafa'ya gel. Mustafa için de tekrardan bayramınız mübarek olsun. Mustafa uyanamadı.